Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın son beş yılda koronavirüs ardından da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber pek çok kez sorguladığı bir durum var. Avrupa artık eskisi gibi olmayacak mı? Avrupa Birliği dağılacak mı? Ya da Avrupa Birliği'nde yaşayanları bundan sonra neler bekliyor? Bizim yaklaşık yedi milyon vatandaşımız Avrupa Birliği topraklarında yaşıyor. Bu rakam daha da yüksek olabilir çünkü net rakamlar yok. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, Avrupa Birliği ülkelerinde bulunan vatandaşlarımızın bulunma gerekçelerinin birinci nedeni ekonomik nedenler. Pandemi sonrasında dünya yeni bir dünya düzeninin içerisine girdi. Büyük sıfırlama dediğimiz bir durumla karşı karşıya kaldık. Hayat daha pahalı hale geldi. Eski Avrupa artık hiçbir zaman olmayacak. Üstüne bir de Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber Avrupa'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin emrinde olan bir topluluk olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi, ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin Almanya üzerinden Avrupa Birliği'ne emirler yağdırması, hatta ve hatta Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'ya en çok para yardımı yapan ülkenin Almanya olması tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin hedeflerine ulaşmasında Avrupa Birliği'ni kullandığını açık bir şekilde ortaya koydu. Almanya'nın İsrail'e ve Yahudilere bir borcu var tarihten gelen. Bir de üstelik Amerika Birleşik Devletleri'ne de borcu var. bin dokuz yüz kırk beş yılında Amerika Birleşik Devletleri Hitler'den Almanya'yı İngilizlerle, Ruslarla birlikte kurtarırken bir anlaşma yaptı. Dedi ki biz artık Almanya'nın abisiyiz, babasıyız dedi. Yapılan bu anlaşma aslında buna işaret. Nitekim Doğu Almanya, Batı Almanya diye Almanya ikiye bölündü. Batı Almanya'yı İngilizler ve Amerikalılar yönetti. Doğu Almanya'yı ise Ruslar yönetti. Gorbaçov döneminde Doğu Almanya'nın yani Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla birlikte Batı ile Doğu buluştu ve ekonomik olarak da hala aynı seviyede olmasa da yakın bir noktaya geldiler. Peki Almanya'nın tarihten gelen bu Amerika Birleşik Devletleri'ne olan mecburiyeti bundan sonra yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı nasıl etkileyecek? Kıymetli izleyicilerimiz bakın.
Artık Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerinde ev sahibi olmak çok zor. Temel birer insani hak olan barınma ihtiyacı bu ülkelerde neredeyse bir işçimiz için, çalışan bir kişi için imkansız. Bankadan üç yüz bin euro aldığında otuz yıllık kredi çektiğinde geriye toplamda yedi yüz bin euro ödüyorsun. Ömrünü bankaya vermiş oluyorsun. Ömrünü, hayatını bankaya kiralamış oluyorsun. Bankanın bir işçisi haline geliyorsun. Şimdi özü şu. Pandemi sonrasında görünmeyen gizli eller şu kararı aldı. Artık hiç kimse ev sahibi olmayacak. Artık faizler daha yüksek olacak. Bankaya elini veren kolunu kaptıracak. Şu anda Avrupa Birliği'nde insanlar ev sahibi olmak için kara kara düşünüyor, çare arıyor ama olamaz. Bu ekonomik şartları kabul edenler ya da ciddi anlamda ticaretle uğraşanlar ev sahibi olabilir. Toplumun büyük bir kısmını oluşturan emekliler ev sahibi olamaz. İşçiler ev sahibi olamaz. Orta sınıf ev sahibi olamaz. Gençler ev sahibi olamaz. Olamaz, olamaz. Bitti. Bunların hepsi bitti arkadaşlar. Büyük sıfırlama dediğimiz, mülksüzleştirme dediğimiz plan hayata geçmiş vaziyette. Bakın, Amerika'da da aynı durum söz konusu. Normal çalışan bir kişi Amerika'daki bu faiz oranlarıyla orada da ev sahibi olamaz. Ömrünü kiralamak zorunda. İşte bankaya mortgage'ti vesaire krediydi. Ömrünü vermek zorunda. Konuştuğumuz bu ülkeler dünyanın en zengin ülkeleri. Almanya dediğimiz bir ülke istese Almanya topraklarında yaşayan herkese uygun faiz oranlarıyla konut kredisi sağlayabilir mi? Sağlayabilir. Toprak sorunu olmayan büyük bir ülke. Ama bakıyoruz ki Berlin'e bak, bir göz oda için dört yüz beş yüz euro para istiyorlar. Frankfurt'a bak, Köln'e bak, ev kiraları çıldırmış vaziyette. Kıymetli izleyicilerimiz, bilerek ve isteyerek dünyayı yöneten bu gizli eller insanları bankaların kucağına atıyor, mülksüzleştiriyor, ev sahibi yaptırmıyor. En temel insani hak diyoruz değil mi? Barınma ihtiyacı, başının üstünde bir tane çatı olacak. Bu ülkeler hiçbir şekilde vatandaşına bu hakkı vermiyorlar. Şu an Almanya'da iki milyon konut açığı var. İnşaat firmalarına vergi kolaylığı sağlandı, sonradan kaldırıldı. Yani üretimin önünde duruyorlar. Şimdi mevcuttaki Scholz hükümeti İmar Bakanlığı kurdu değil mi? Amacı neydi? Bu konut sorununa çare bulmak.
yüz bin konut bile üretemediler. Hedef yılda dört yüz bin konuttu. Yapamadılar. Yapamıyorlar. Bilerek ve isteyerek insanların maaşlarının yüzde ellisini, elli beşini kiraya ödemelerine neden oluyorlar. Eskiden bakın değerli izleyicilerimiz, bir işçinin maaşının yüzde otuzu ev giderlerine giderdi, kiraya giderdi, elektrik, su, doğalgaz gibi faturalara giderdi. Şimdi yüzde elli beşlere geldi. Vatandaş ev için çalışıyor. Barınma ihtiyacı için çalışıyor. yüzde elli beşi veriyor. Geri, geriye kalan kısmıyla da geçinmeye, karnını doyurmaya, faturalarını ödemeye, arabasına benzin almaya çalışıyor. Bu bilerek ve isteyerek. Şimdi Almanya Başbakanı Olaf Scholz bir açıklama yaptı. Asgari çalışma saat ücreti on beş euro olmalıdır dedi. iki bin yirmi beş yılının birinci ayından itibaren çok büyük bir ihtimalle on beş euro olacak. Evet, iki bin altı yüz euro brüt ücret olacak. Şimdi vatandaşın insanca geçinmesini istiyorsan maaşlardan yapılan bu kesintileri azaltacaksın. Net iki bin altı yüz euro vereceksin. En düşük emekli maaşı da bin altı yüz euro vereceksin. O zaman anlarım. Ne yapıyorlar? Sağ cebine parayı koyuyor, sol cebinden alıyor. Ev kirasıyla alıyor, markette alıyor, çarşıda alıyor, pazarda alıyor, faturalarla alıyor, sigortalarla alıyor, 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 alıyor. Almanya'da yirmi altı milyon emekli var. Bu emeklilerin yüzde sekseni bin euro civarında maaş alıyor. Hepsi sosyale muhtaç. Evet, emekliler bu ülkede yok sayılmak isteniyor. iki bin otuz bir yılına kadar kademeli olarak emeklilik yaşı altmış yediye çıkartılacak burada. Bu ne demek? Devlet mümkün olduğu kadar az bir süre sana emekli maaşı ödeyecek demek. Ölmeni bekliyor kardeşim. Mezarda emeklilik. Avrupa'nın tamamında böyle. Fransa'da emeklilik yaşı yükseltildi. İnsanlar sokaklara çıktılar. Değil mi? Neden? Çünkü devlet diyor ki benim emekliye ödemiş olduğum para havaya atılan para. Oysa bu insanlar, emekliler çalışmış oldukları dönemlerde her ay maaşından kesilen paranın karşılığını alıyorlar. Sadaka almıyor emekli. Siyasetçiler böyle görüyor. En ufak bir ekonomik kriz olduğunda hemen emeklilerin maaşına göz dikiyorlar. Almanya dünyanın en büyük ikinci ekonomisi. Üretimine baktığımız zaman Almanya'da alınan bu maaşların daha yüksek olması lazım. Emeklilerin maaşlarının daha yüksek olması lazım. Bugün ben konut sorununu konuşuyorum. Bak on dakikadır. Ev yok, ev yok. Almanya'da ev yok.
Çözemiyorlar. Çözemiyorlar. Evet arkadaşlar. Almanya'da yaşayan bazı vatandaşlarımız ben böyle konuştuğumda Almanya ile ilgili kızıyorlar. Ya hemen Türkiye ile kıyaslıyorlar. Arkadaş ben Türkiye ile kıyaslamıyorum. Bak ben Türkiye ile kıyaslarsam Almanya ekonomisini Türkiye'ye yanlış yapmış olurum. Sen Almanya ekonomisiyle Türkiye ekonomisini kıyaslayamazsın. Almanya'da üç dört tane marka, araba markası neredeyse Türkiye'nin ekonomisine eşit. Nasıl kıyaslayacağım? Nasıl kıyaslayacağım? Yanlış olur. İşte market fiyatları var. Bunlara girmiyorum ben zaten. İşte adam işte Türkiye'de A yüz bir'den, BİM'den bir şeyler almış. Burada Aldi'de işte kıyaslıyor falan. Bunlara girmiyoruz arkadaşlar. Bunlar saçmalık ötesi bana göre. Peki değerli izleyicilerimiz, size göre Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı gelecekte ne bekliyor? Bir konunun altını çizeyim. Arkadaşlar, bana göre yurt dışında yaşayan bütün vatandaşlarımızın Türkiye'de bir evi olmak zorunda. Bir eviniz olacak kardeşim. Bak, bir eviniz olacak. Dünyanın bin bir türlü hali var. İster gezmeye git, ister yaşamaya git. Bir tane evin olacak. Beni takip eden yurt dışındaki vatandaşlarımıza bir müjde vereceğim. Eğer siz Türkiye'de ev sahibi olmak istiyorsanız, uygun fiyatlı ve çok güzel yerlerde çok güzel evlere sahip olmak istiyorsanız beni yakından takip edin. Önümüzdeki günlerde çok çok önemli müjdeler vereceğim. Türkiye'de nasıl ev sahibi olacağınızı anlatacağım. Üstelik yüzde yüz güvenli, yüzde yüz benim garantim altında evleri izleyeceksiniz ve bu evlere dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun çok kolay bir şekilde sahip olacaksınız. O nedenle lütfen kanalımızı takip edin. Abone olmadıysanız da mutlaka abone olun. Şimdiden yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Türkiye'de eviniz olsun. Olsun. Bunu ayrı bir videoda detaylı konuşacağız. Evet kıymetli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.